hocam yılın en uzun günlerindeyiz Evet doğru. 19 Haziran bugün yani 21 Haziran'dan sonra artık dönecek yatsı namazı İstanbul'da 11'e 10 kalı falan oluyor hı hı. Ee, maliki taklit edenler biraz zor durumda kalıyoruz biz ne yapabiliriz diyenler var yani yatsıyı geciktirme konusunda şimdi e Malik mezhebinin yani İmam Malik Hazretleri'nin işte adına göre e, o yeni değil. Yani o bilgileri Saadet Ebedi kitabına yazan zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh hayattaydı. E, bu bilgileri Saadet Ebedi kitabına aldılar. İlk aldıkları sene işte bu mezhebini taklit eden o zaman bizim ansiklopedi bir servis vardı. Ansiklopedi servisinden bir arkadaşın suali oldu. Müthiş müsaade tebedi Onun cevabı yok. Hayatta oldukları için Türkiye Gözü'nün <laughs> o bizim sayfa dini konuların yazıldığı yer. o birime sual sorma. Gelen sualler oraya geliyordu. Tekereti yoktu. Yazılı olarak sual arz ediliyordu. Kendileri de yazılı olarak cevap veriyordu. Şimdi o zaman baktık biz de hesapladık. Mustafa sünnet seniye, yani bugünler sünnet seniye uygun ezanı ı şerifi okusan İmam Malik Hazretleri'nin işte adına göre yazsın üçte, e, üçte biri, ilk üçte biri bitiyor. Tamam. Ha. Üçte biri bitiyor. Bu şimdi çoğunlukla şu anlaşılmış, şöyle anlaşılmış. Hüseyin Hilmi Efe'den Ahmetullah Teala aleyh e, ilk nakdettiklerinde, yani kitaplarda bildirilen hükmünü yazdılar. İmam Malik Hazretleri yatsıyı ilk üçte birinde kılmak e, gerekir. Yani üçte birinden e, sonraya bırakmak haramdır diye. Haram ifadesi. Sonra üç, bunu üç, hafiflettiler. Gecenin üçte biri değil mi? Ha, gecenin üçte biri. Şimdi yatsı diyelim ki 11 diyelim. Kimsak da üç değil, Üç diyelim. Dört saat var. Dört saat var. Bunu mu üçe böleceğiz? Üçe böleceğiz. Hmm. Böldük. Ne çıktı? Bir buçuk saat. Hemen. Yuvarlakız. Hemen. hemen. Bir buçuk saat. Akşam kaçta okunuyor? Dokuzda. Koy bir buçuk saati üstüne. On buçuk. On buçuk. Bu biz e, hani o bir buçuk saatten fazla aslında. Tamam mı? Biraz fazla. İki saate evet. yakın. Biraz daha fazla. Neredeyse on biri ver, vuruyor tamam evet. mı? Doğru. 11 vuruyor bu e, işte 18, 19, 20, 21 bu bir hafta iki hafta içerisinde falan böyle ezan okuyorsun neredeyse vakit bitiyor yani evet. yani farzı evet. yetiştiremiyorsun böyle evet. bir durum söz konusu Şimdi, biz yuvarlak hesaplıyoruz evet biz yuvarlak hesap ettiğimiz için öyle bir şey çıktı o zaman arz ettiğimizde e, gecenin hesaplanması akşamın güneş batmasıyla imsak esas alınır. şeriatın bildirdiği hüküm bu fakat o zaman e, kendilerinden arz edildiği sualde onun metnini bulamadık. E, mesela o zaman e, vefat etti Mehmet Oruç vardı. Şey Yazının üst salonundaydı. E, Mehmet Ali Demirbaş vardı. E, sonra ikisi de hatırlamadı onu. Ben iyi hatırlıyorum ama. Bir cevap geldi o cevaptan net bir şekilde... Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh böyle zamanlarda gecenin hesaplanması güneşin batışıyla doğuşa alınır. He. Tamam şimdi uzadı. Bir uzadı tabii o zaman. Güneşin batışıyla doğuşa alınca mesele uzadı. Hesaplayalım Bunu mı? hesapla. He. Ee, güneşin şimdi... doğuşu beş buçuk. 5.5 buçuk. buçuk diyelim He. İstanbul için. Ya 9 da... olarak kabul et. Evet. Akşam 9, Güneşte 5'te doğdu diyelim. 9'dan 12'ye varmaya 3 saat, öbür tarafta 5 saat. Netti ne 8 saat. saat etti. 8 saati 3'e böl. O da 2,5 saat falan ediyor. 2,5 saat. Akşam 9'da oluyordu. Koy üstüne 11,5 edeceğine neredeyse, değil mi? En evet. e oldu. Yarım saat birden fark etti yani. Evet. Yarım saat 50 birden dakika. fark etti. Ha. Yık yık. Dolayısıyla fark etti. Eee bu bir Şimdi orada anlaşılmayan başka bir husus var. Şimdi İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki ilk üçte birinde e, yani kılmama karamdır. Üçte birinde kılması lazım. Peki Hanefi mezhebindeki hüküm ne? Şafii mezhebindeki hüküm ne? Kitap okumuş olsaydı böyle bir soru, böyle bir istifam hatıra gelmezdi. Nedir? Hanefi mezhebinde gece yarısından sonra yasayı bırakmak tahrim ve mekruh. Bazen de haram diye geçiyor. Ne oldu? Aynı şey. Gece yarısı. Birisi üçte bir, öbürüsü gece, yarısı. İmam-ı Şafii Hazretleri de aynı gece yarısından sonra bırakmak haramdır diyor. Efendim haram işte, e, e, kılınmayacak mı? Oldu ki yine Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattayken kendilerine arz etmiştik. Ve orada bir cevap verdiler. Niye arz ettik? Yani e, mal Maliki mezhebinde, bak taklit değil, Maliki mezhebinde olan bir kimse yakalayamazsa üçte birinde yani namaz kılınmaz mı, kazaya mı kaldı? Hayır diye cevap verdiler. Dört mezhepte de yazsının son vakti imsaktır. Dört mezhepte de son vakti. Hiçbir özrü yokken, hiçbir özrü yokken, dizi seyretmek için maniki mezhebini taklit eden Hanefi, üçte birinde kılması haram işlemiş olur. <laughs> Keyfi yani. Keyfi. Hatır ya. Ya işte bitsin ya. Bitirsin ya falan filan diyor. Yani ya. işlemiş çay, Çay soğumasın. Peki şey. e, Hanefi veya Şafii mezhebindeki keyfi olarak aa şu dizi bitmek üzere ya gece yarısını geçirdi. Ne oldu? Şafii mezhebindeki Hanefi mezhebindeki de aram Tamam. Ama namazı gene kılacak. Ama namazı gene kılacak. Dolayısıyla dolayısıyla e, onun için de tövbe edecek. Yani lüzumsuz bir şekilde şey Geçecek. Şey öyle değil. Gece çalışıyor, yoldaydı, yetişemedi. Tamam mı? Yetişemedi. Meşru bir sebebi var. Ya, dinin bilmiş olduğu meşakkat veya zaruret iki kelime geçiyor. Meşakkat ve zaruret. Çünkü kitaplarında. Böyle bir durum söz konusu olduğu zaman ona haram da olmaz, günah da olmaz. Peki efendim işte üçte biri geçtikten sonra biz sünnetin terk edecek miyiz? Hayır dört mezhepte de dört mezhepte de ister maliki ister şafi ister hanefi e, mezhebinde olsun. E, yani e, hanefi ve şafi mezhebinde gece yarısından sonra. Ha gece yarısı girdi farzından kılıvereyim sünneti kılınmaz değil imsa kadar kılınır sünnetiyle beraber kılınır. Ha zarurettir, uyku bastırmıştır. Ondan sonra sabah tekrar erken kalkacaksın. Ona ruhsat verilmiştir, izin verilmiştir. Seferde de mesela sadece farzını kılabilirsin eğer sünnetini kılamazsan. Ama arabanla gitmişsin, oturmuşsun, ondan sonra çay içmiş, şey Ha işte seferi izmişsin, farzını kılıverelim, devam edelim. E peki arkadaş çayda o tasarrufu yapmadın, değil mi? Çayda yapmadın, yemekte yapmadın. E, orada aynı şekilde eğlendin, bilmem ne yaptın falan. Namaza gelince tasarrufa geçtin. E, i̇nsaf yani değil mi? Herkes vaziyetini, yani kitap okursa vaziyetini ona göre. da sonra soruyor. Ben kılınca namaz mı oldu? E oldu tabii canım. Olmadı değil. Oldu da. E bunun hesabını ahirete önüne koyacaklar. Herhangi bir masireti yoktu. Hani Fatih Sultan Mehmet Han rahmetullahi teala aleyh. E, yatsının ilk sünnetiyle ikindinin sünneti Hanefi mezhebinde gayrimüekkettir. Ha bazılar diyor ki Peygamber Efendimiz işte bazen terk ederler. Biz de terk de sünnete uyumlu. Biz sonuna kadar, öleceğe kadar devam edeceğiz. Fatsol Muhammed Han Hazretleri işte İstanbul'u fethediyor falan dönüyor. Diyor ki seferde bile aynı şekilde ikindinin sünnetini terk etmeyin imam olsun. <laughs> ya orada mullalar var, şeyler var. Ondan sonra... Din adamları da var. Dil adamları da var <laughs> tabii. Ondan sonra kalkıyor mübarek. Ben diyor seferde bile diyor. sünnetini terk etmedim. Kendi imam oluyor. <laughs> seferde bile terk etmedim. E şimdi böylesi de var, böylesi de var. Tercih sana ait. Onun için kitap okumak gerekiyor. Dolayısıyla Hanefi mezhebinde olup da Maliki mezhebini taklit eden, takdir eden veya Şafii mezhebini taklit eden neyse imza imsa kadar yatsının vakti var. E şimdi her sene böyle telaşlanıyor. E ben hesaplandım. Ya bu yeni değil be arkadaş ya. 30-40 senedir aynı şekilde bu vesile var. Tamam mı? Şeyde de öyle. E Mayıs'ın 25'inden itibaren Fransa, Almanya, Hollanda, Danimarka, zaten Finlandiya, Norveç, oralarda İsveç e, şey yapıyor falan. Efendim bizim burada vakit girmiyor. Ya tam halde yazıyor zaten bu. Vakit girmiyor. Türkiye takvimi orada vakit girme, girmediği zaman çarpı işareti kuruyor yazsıya takvimde. Çarpı, kırmızı bir çarpı işareti var. Orada İmam-ı Şafii Hazretleri'nin işte adına göre güneyinde yazısının girdiği bir yer var. O çarpı işareti onu gösteriyor. O çarpı işareti yerinde yazısı kılacağım Ondan sonra e, öbür çarpı işaretini sabahı kılacaksın. Saatle yani. Saatle yani. E, peki efendim Böyle durumlarda sabah erken kalacağım, kalkacağım. Akşamla cem edebilir mi? O belli mezhebin edilebilir. O yol da var. Yani meşakkat halinde, zaruret halinde. Onun için Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh e, ki kitap okuyun, kitap okuyun. E, ya ben anlamıyorum. Ya arkadaş böyle okumayınca hiç anlamazsın ki. Değil mi? Hiç anlamazsın ki. Demin bir e, buraya gelmeden önce baktım bir tane bir e, internet haber sitelerinde bir video var. Bir e, tüm emekli tüm generalin e, Türkiye'nin havası olmasıyla alakalı. Orada adam bir giriş yaptı. Dedi ki sunucu var bir kadın dedi han dedi Türkiye'nin hava savunmasının korunması falan filan çelik kupe deniyor ya dedi ki hemen dedi siz sorduğunuz soruya ben dedi e, cevap versem dedi bu dedi en aşağıdaki materyalleri anlatıyor hiçbir şey anlatılmaz ve i̇şte dedi bunun bu alt yapısı e şimdi Mustafa Bey bütün ilimlerin buna usul bilgisi denir usul bilgisi, tefsir ilmini okuyacağım usulü tefsir okuman lazım yani onun aynı şekilde altyapısı oluşması lazım, fıkıh bilgileri usul bilgisi olması lazım, tam, tam iman saadette biriye Hüseyin hem usul bilgisi hem de aynı şekilde şeyi fıkıh bilgilerini yerleştirmişler, dolayısıyla e, yani sen geliyorsun e, altyapını hiç yok e, bu gözümle böyle bakabilir miyim? bakamazsın, niye bakamam? ölünün körüne okusaydım da altyapısını aynı şekilde öğrenirdi tamam mı? E, yani onu öğrendikten sana söylediğini rahat anlarsın. Rahat anlarsın. Yoksa ben istediğim kadar anlatayım böyle. Koyunun kaval dinlediği gibi dinlersin. Hiçbir şey anlamazsın. Nitekim oluyor da. E, senin de başına geliyordu Mustafa Bey. Telefonu açtı bir dinleyicimiz. Hanım bir dinleyicimiz. Bir şey sordu. Ya şimdi dedim bu ablanın sorduğu bu soruya yani şekilde, yarım saat bir altyapı anlatmam lazım. O da vaktim yok. Ama onu anlayacağı seviyeye inerek o da sana, ben anlatıyorum, o da hı, hı hı Öyle bir hı diyor ki, hiç anlamadı belli. En sonunda bitirdim, anlamadın değil mi dedim, hı dedi. <laughs> Hakikaten anlamadı. <laughs> anlamadı. Yani onu, e, sen hiç, e, bizde çalmak tabiri kullanılır onu, yoğurt çalmak. <laughs> yoğurt yapmak, yoğurt mayalamak. Doğrusu yoğurt mayalamak. Ama bizde yoğurt çalmak denir. Yoğurt mayaladın mı hiç? Yok. Demiş kimdarım, demiş. Sen demiş hiç çaldı mı yok. Baban çaldı mı yok demiş. <laughs> Çalmadı. Ben de çalmadım. Yani ne soruyorsunuz? <laughs> benim doldurma düştü <demişti> şimdi. <laughs> Dolayısıyla e, ya şimdi e, yoğurt mayalamakla alakalı olarak sütü, sütün kaynaması, kaynama oranı ondan sonra şeyleri onları benim bilmem lazım. Ben yaparım yaparım gittim. Yo, e, süt aldım bakkaldan koydum. Ya benimki olmadı. <laughs> olmadı. <da. gülüyor> Olmaz. Ya yani bir alt yapı lazım. Te tecrübe lazım. Tecrübe lazım. Mesela e, şeylerde anlatırlar. Ne kadar koyuyorsun bunu ceze? E, bir tutam tuz ya bir tutam da. Kaç gram diye soruyor şimdi. E, yani ne bilsin o senelerce tecrübesiyle. Yani iki parmağın arasındakinin... E, o parmak uçlarının işgal ettiği yeri meleke haline getirmiş. E diyor ki parmak ucu şu kadar santim santim sana söyleyemez. O tecrübeli olur yapa yapa. Hani bir işi e, iyi yapmak nasıl e, mümkün olur? Çok yapmakla mümkün olur. Bir şey daha söyleyebilirim. Şafıl benim annemin dayısı vardı. Ben de çocuğum daha o zaman işte ilk okula gidiyorum camiye de gidiyoruz falan. E, böyle ezber okula okuyanlar oluyor falan. Hoşuma giderdi e, ee, şeyde camide okuyanlar falan. Bir gün böyle şey yapıyordu. E, tabii e, annem yeğeni. Dolayısıyla annemin çocuğu da onun yeğeni ya otomatik olarak. Yeğen dedi. Yani dedi, ne hoşuna gidiyor camiye gidiyorsun falan. Biz de dayı dedik. Dayı dedim böyle Kur'an-ı Kerim'i seller sular gibi hızlı hızlı okumak istiyor. Dedi o kolay dedi. Ona dedim çocuğum böyle gözlerim fal taşık başladı. Nasıl dedim vereceksin dedi. <laughs> Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.